Arkadaşlar soru çözümümüze yirmi iki ila yirmi altıncı sorular arasındaki soruları çözerek devam ediyoruz. Bir önceki yine e, videomuzda olduğu gibi burada da boşluk doldurmalar var. Onları bulmaya çalışacağız. Kaç tane sorumuz var? Şöyle bakıyorum. Toplam beş tane sorumuz var. bir, iki, evet. Evet, sorularımıza geçmeden önce aslında şıklara da bir bakabiliriz. Bizden ne istiyor? Belki bize yardımcı olabilir. Evet, sorularımıza geçiyoruz. Yerci'u tarihu sınaati taklidiyeti fil cezairi ilel usuril kadimeti ey ilel usuril bidaiyetil ula. Şimdi isterseniz tercüme edebilirim. Yerci'u döner, tarihul ya da uzanır diyelim buraya arkadaşlar. Uzanır. Ne uzanır? Tarihu sınaatil taklidiyeti. Geleneksel üretim tarihi diyelim. Cemi kullanmış ama geleneksel üretimlerin, zanaatların tarihi. Belki geleneksel zanaatların tarihi de diyebiliriz. Uzanır. Nerede? Fil Cezayir. Cezayir'de nereye uzanıyormuş arkadaşlar? İlel usuri el kadimeti, eski çağlara ya da antik dönemlere de diyebiliriz. E yani ilel usuril bidaiyetil ula, ilk iptidai çağlara ya da belki de ilk dönemlere kadar uzanır diyebiliriz arkadaşlar buraya. Şimdi bir boşluğumuz var. Bakalım boşluk şıklarımızda işte liennemiz var, lakin ya da lakinnemiz var, min haythu var, haythu mimma var. Ee, boşluktan sonraki cümle bizim için önemli olacak diye ben düşünüyorum. Nokta nokta sekene el insanül kühüfe vel mağarati. Ee, evet, buraya kadar aslında bize yetebilir e, kanaatindeyim ben arkadaşlar. Şimdi sekene yaşadı, ikamet etti, el insanı insan, el kühüfe vel mağarati. Mağarat mağaralar demek. Kehfün, kühüf bu da mağaralar demek ama e, dilersek şöyle diyebiliriz. İşte e, kovuklarda, e, şu mağaralarda insan ne yaptı? İnsan yaşadı. Demek ki bakalım. Lienne'yi söylesek arkadaşlar. Çünkü insan şurada şurada yaşadı. Ancak şurada lienne dersek bir enneye isim lazım. Dolayısıyla fiil başlamış. Enne bir defa olmaz. Onu ifade etmek etmiş olalım. Lakinne şeklinde okursak lienne lakinne, ennenin ismi lazım. Yine burada yok. Bunu da kabul edemeyiz. Lakin desek, e, lakin desek ancak yine anlam vereceğiz.
Ancak insan mağaralarda, işte ağaç kovuklarında, oyuklarda falan yaşadı. Yani yukarıdaki cümleyle bir anlam kuramadık. Bunu da e, kabul edemeyeceğiz. Min haysu kullanımına gelelim arkadaşlar. Min haysu da daha ziyade bakımından, açısından, itibariyle falan gibi bir anlamlara gelir. Bakımından işte insanın mağarada yaşaması bakımından. Yani böyle de bir anlam yok. D'ye geldiğimizde haysu güzel bir kullanım, mekan zarfıdır. Ve burada ki orada, ki o dönemde e, anlamına gelir. Ve de arkadaşlar e, çünkü e, anlamı da vardır ama daha çok biz bunu ki orada, ki o dönemde şeklinde anlayabilmekteyiz mana itibariyle. Bakınız buraya koyduğumuzda haythu ki orada, ki o dönemde e, insanlar efendim ya da insan mağaralar ve e, oyuklarda, ağaç kovuklarında her neyse yaşadı diyoruz ve gayet de güzel oluyor. Mimma'yı okursak, mimma genelde modern metinlerde e, böylece, e, bunun böylece gibi anlamlara geliyor. E, bundan ötürü böylece gibi bir anlamlar vereceği için mimma da burada bize bir katkı sunmayacak. Cevap, doğru cevap bulma noktasında. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir boşluğumuz var yirmi üçüncü soruda ve burada da harfi cerleri görüyoruz. Evet, bizden bir harfi cer kullanımı e, sormuş. O zaman bu harfi cerin ilişkili olduğu fiili tespit edersek sanki işimiz kolaylaşacak. Ve kâne ya'işu ve kâne e, ve kâne ya'işu yaşar idi diyelim artık. Hayaten basiteten, basit bir hayat. Evet, hayaten basiteten, basit e, birinci sıfat olsun. Ya'temidü fiha. Bunu da hayatla ilişkilendirelim arkadaşlar. O da ikinci sıfat olabilir. Ya'temidü fiha, işte o hayatta itimat ederdi ya da bağlı kalırdı, belki de güvenirdi diyebiliriz. Neye? Et tabiati, tabiata güvenirdi. İ'temede e, fiili ala harfi ceriyle kullanılır arkadaşlar. Bunu bizim bilmemiz lazım. Dolayısıyla bunu bildiğimizde sorunun cevabı da ortaya çıkmış olur. E, bir hayat e, tabiata e, itimat ettiği, bağlı kaldığı ya da dayandığı, güvendiği e, basit bir hayat insan ne yapardı? Yaşardı ya da yaşadığı, mağaralarda efendim ikamet ettiği ilk bidai, iptidai asırlara kadar uzar gider diyoruz geleneksel zanaat ya da üretim tarihi.
Evet, e, ne hususunda insan tabiata bağımlıymış arkadaşlar? Fi me'külihi, yiyeceğinde ve meşrabihi de içeceğinde, yiyecek ve içeceğinde. Haysu, çünkü, bak buraya artık çünkü diyebiliriz arkadaşlar. Vucidet bulundu. Ne bulundu? Asarun, eserler. Fil cenubil, fil cenubil cezairiyi, Güney Cezayir'de, fi mıntıkatin, bölgede, tud'a el hugar, artık Hugar e, olarak isimlenilen Güney Cezayir'deki bir bölgede eski eserler bulundu. Asarın eski eserler anlamına gelir. Şimdi tedüllü delalet ediyor. Bu asara sıfat olsun arkadaşlar. E, neye? Ala enne sükkâne hâzihil menâtıki, e, bu bölgenin nüfusu nokta nokta ettine, işte bu toprak dersek buna belki çamur diyebiliriz. Vel fahhara, buna da çanak çömlek diyebiliriz arkadaşlar. Bu bölgenin insanı işte toprağı ve çanak çömleği ne yaptı? Baktık yirmi dörde istahdeme fiilini gördük, farklı çekimlerini. Demek ki kullandı anladığımız kadarıyla bu bölgenin insanları. Şimdi şunu bir görmemiz lazım arkadaşlar. Sükkan kelimesinin e, cemi olduğunu görmemiz lazım ve innenin şey ya da ennenin ismidir. Enneyi düşünmemiz, e, göz önünde bulundurmasak, bulundurmaz isek müpteda bir haber cümlesidir aslında. E, dolayısıyla müpteda haber arasında uyum olacak ve fiilimizin burada bir defa sükkanın cemi olmasından dolayı fiilin cemi kullanılması gerekecek. İstahdemet ya da istahtemte, istahtemte falan gibi bu bizim işimizi görmeyecek. Efendim, cemileri bir tespit edelim. Ee, yestahdimune, evet bu bir cemidir. İstah, e, yestahdimune, istahdemu bu bir cemidir. Ve şöyle bakalım, istahdemne, bu da e, faili cemdir ama e, fail burada e, nedir? E, şuradaki nundur. Buna gerek yok diyoruz. Çünkü sükkan kelimesi arkadaşlar müzekkerdir. Burada müennestir. Dolayısıyla bunu da e, ne yapıyoruz? Kabul etmiyoruz.
Efendim elimizde üç tane. Burada da şurada da yestahdimne ifadesi o bayanlar ne yaptılar? Kullandılar, kullanıyorlar gibi bir anlam çıkıyor. Bunu da dolayısıyla kabul edemiyoruz arkadaşlar. Zaten şuradan da eleyebiliriz. Kullanıyorlar mıydı, kullandılar mıydı? Evet. Dolayısıyla bir mazi muzari ayrımı yapmamız lazım. Bunu kabul edemiyoruz. Şimdi gelelim burada istahdemu ve yestahdimune. İki tane şıkkımız kaldı. Hangisini tercih edeceğiz? İkisinde de baktık. Fiil e, sükkan ile uyumlu kullanılmış haber cümlesi olması bakımından. Evet. Şimdi o zaman şu soruyu soracağız arkadaşlar. Kullandılar mı, kullanıyorlar mıydı şeklinde diyeceğiz. Kullanıyor olduklarına delalet mi etti bu eserler, kullandıklarına mı delalet etti? Dolayısıyla geçmişte eylem e, gerçekleştiği için e, biz mazi fiili tercih edeceğiz ve cevabımız ne olacak? Bundan ötürü A şıkkı olacak. Evet, niçin kullandılar? Lissun'i edevatihimil menziliyeti, e, ev alet geri, araç gereçlerini üretmek için neyi kullandılar? İşte çanak, çömlek, efendim çamuru, kili bu bölgelerde kullandılar. İşte bu kullandıklarına delalet eden eserler e, bulunduğu için gibi bir anlam verdik. Ve mazalet hala el kabailu kabileler efendim ne oldu? Hala kabi, kabileler nokta nokta teskünü el eryafe fi tilkel menatıki. Evet, şuraya kadar anlayalım. yirmi beşinci soru. Bakın bir ismi mevsul sorusu. Bir defa kabileler var. Bu kabileler efendim ne yapıyorlar? Kırlarda ya da kırsal bölgelerde ee, ne yapıyorlar? Hala yaşıyorlarmış. Demek ki o günden bugüne. Şimdi kabaille bir sıfat getireceğiz. Ee, arkadaşlar. Yani şöyle olacak. Hala kabileler, nasıl kabileler? Bu bölgede kırsal kesimlerde yaşayan kabileler işte tahtefizu korur bir bazı nokta nokta e, alet ede, şeyler edevatlarını, işte ev araç gereçlerini e, gibi e, korurlar diyeceğiz ve tes ve tes'unuha onu üretirler ve onları da yine kullanırlar şeklinde bir anlam vereceğiz arkadaşlar.
Evet, hemen şunu ifade edelim. Ee, marife bir isimden sonra gelecek ismi mevsuller bir defa ma ve men olmayacak. Onu söyleyebiliriz. Onun akabinde kabile kelimesine bakıyoruz. Kabail kelimesi müennes kullanılmış. Zaten ve ma zalet, zaletin sonuna gelen müenneslik alametinden de anlıyoruz. Kabail cem olduğu için gayri akil bir cemdir arkadaşlar. Dolayısıyla akil için kullanılan, yani müzekker için kullanılan ellezi ve ellezineyi buradan çıkartabiliriz. Geriye de elleti kaldı. Elleti de sorumuzun doğru cevabını oluşturacak. Başka bir ifadeyle el-kabail kelimesi e, müfret müennes hükmünde olduğu için buna uygun olan ismi mevsulümüz de elleti olacak. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi ve ma zalet el kabailu teskü elleti teskünü el eryafe fi tilkel manatık. Bu bölgelerde kırsal kesimde ikamet eden, yaşayan kabileler hala ne yaparlar? Tahtafidu, korurlar ya da korumaya devam ederler. Neyi? Bir bazı edevat. Bu aletlerin bir kısmını de korumaya, belki bunu kullanmak şeklinden anlayabiliriz. Devam ederler. Baktık yirmi altıncı soruya. Bir e, ismül işaret sorusu. Şimdi ismül işaret güzel. İsmül işaretten sonra gelen kelimemiz el edevat, yani müşarun ileyh. İsmül işaretin edevat kelimesiyle müzekkerlik, müenneslik ve adet bakımından uygun olması, uyumlu olması gerektiğini biz zaten biliyoruz. El edevat cem bir kelimedir ve gayri akil cemidir. Müfret, müennes hükmündedir. Şöyle baktığımızda müfret müennes kullanım ismül işaretlerden sadece hazihidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da Denizli'dir. Onu da söylemiş olalım. Haza müzekker müfrettir. Haulâi arkadaşlar akiller için e, müzekker, e, şey, akil müennesler için, evet bu Evet arkadaşlar, haulâi de hem müennes hem de müzekkerler için kullanılan ortak bir e, ismül işarettir. E, onu ifade etmiş olalım ve cem için kullanılır. Malumunuz hazani tesniyedir. Hazanın tesniyesidir. Hateyni de hadihinin tesniyesidir. Onu da ifade etmiş olalım. Şurayı da okuyalım ve tesna'uha, o edevatları ne yaparlar? Alet edevatları üretirler ve testamiluha ve de onu hala kullanmaya devam ederler şeklinde burayı anlıyoruz arkadaşlar. Sorumuzu böylece bitirdik. Görebildiğim kadarıyla bu boşluk doldurma yirmi iki ila yirmi altıncı sorular bir öncekinden biraz daha sanki rahattı ya da okunduğunda kelime kökü, soru kökleri daha rahat anlaşılacak bir yapıdaydı. Onu da ifade etmiş olalım. Buradaki bazı kullanımlara, özellikle harfi cerli kullanımlara dikkat çekmekte fayda var. Bunları arkadaşlar öğrenebilir, not alabilirsiniz. Bir, bu da sizlere bu noktada yardımcı olur kanaatindeyim. Bir dahaki soru çözüm dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.